YouTube'da en fazla izlenen videolar nasıl on beş kilo verdim, nasıl yirmi kilo verdim isimli videolar. Hepimizin biraz fazlalığı var. Çok fazla diyetler türedi. İnsanları ilk görüşte kilolu ya da zayıf diye sınıflandırıyoruz. Haliyle bu çevresel koşullar yeme bozukluğunun ortaya çıkmasını destekliyor. Herkese merhaba, ben psikolog Merve Özbek. E, terapi vaktine hoş geldiniz. Yeme bozukluklarıyla çalıştığım için bu videoyu hem danışanlarım, hem onların sosyal çevreleri, hem de aslında hepimiz için çekiyorum. Türk toplumu çok samimi, iletişimi, sosyalleşmeyi çok seven ama zaman zaman sohbeti nasıl başlatacağını çok da kestiremeyen bir toplum. Bizim sohbete girişlerimiz şöyle olabiliyor. Aa, zayıflamışsın. Bunu bir çeşit iltifat olarak söylüyoruz. Zaman zaman da şöyle yapıyoruz. Aha, çok kilo almışsın. Aslında bunları art niyetle söylemesek de. Hani ağzımızın ucuna gelir derler ya, aynen öyle oluyor. İlk gördüğümüzde, ilk verdiğimiz tepki aa kilo almışsın, aa zayıflamışsın şeklinde olabiliyor. Aslına bakarsanız e, samimiyet ölçüsü olarak adlandırdığımız bu e, kilo almışsın, kilo vermişsin, canım o benim arkadaşım bundan alınmaz dediğimiz e, durumlarda bile kişiye ilk sohbete başlarken e, bedeni hakkında, kilosu hakkında, görünüşü hakkında yaptığınız yorumlar sınır ihlaline giriyor. Ve eğer kişide yeme bozukluğuna yatkınlık ya da böyle bir durum varsa, kişi psikoterapi sürecindeyse, kendiyle bu konu hakkında çalışıyorsa, siz onun sürecini farkında olmadan, iyi niyetli olsanız da baltalıyorsunuz. Kendi danışanlarımdan bir örnekle açıklamam gerekirse, haftalarca ya da aylarca psikoterapiye devam ederken bir akrabanın, bir arkadaşın dışarıda söylediği şu anda aa çok zayıflamışsın, aa kilo almışsın ya da bırakın bunları sağlıklı görünüyorsun, sağlıksız görünüyorsun gibi yorumlar bile kişinin psikoterapi sürecini etkiliyor. Aslına bakarsanız bu beden benim bedenim e, ve bedenim hakkında ne yapmam gerektiğinin en iyi kararını ben verebilirim. Ama zaman zaman e, harekete geçmek, kendim için iyi olan bir şeyleri yapabilmek için gücü kendimizde bulamayabiliyoruz. Böyle zamanlarda sizin yaptığınız yönlendirmeler, nasihatler o kadar da düşündüğünüz kadar da işe yaramıyor ve kişinin işini biraz daha zorlaştırıyor. Özellikle ben bunu yeme bozukluklarıyla çalışırken çok görüyorum. Yani yaptığınız, onu desteklemek için yaptığınız yorumlar bile. Zayıflıktan öleceksin şu anda deseniz bile bu kişiye tesir etmiyor, etmeyecek.
Özetlersek eğer o an e, kilo almış olabilirim, kilo vermiş olabilirim, o gün yorgun görünüyor olabilirim ya da saçlarım beyazlamış olabilir, e, makyajım olabilir, olmayabilir, iyi giyinmiş olabilirim, olmayabilirim. Bunların hepsi çok insani. Bunlar hepimizin başına gelen şeyler ve eğer siz bir insana iyilik olsun diye bile bu nasihatlerde bulunuyorsanız o insan bundan bir çıkarım yapıp bir ilerleme kat etmiyor maalesef ki. Ve karşınızdaki kişide bir farkındalık da yaratmıyorsunuz. Aslına bakarsanız tam olarak burada yaptığınız şeyin adı sınır ihlali. Bu videoyu çekmekteki asıl amacım yeme bozukluğu yaşayan, belki psikoterapi sürecinde olan, belki kendi kendini sağaltmaya çalışan kişiler için destek niteliğinde olması ve yaptığınızı çok yaptığımızı aslında çok küçük görsek de zaman zaman etkisinin çok büyük olduğunu sizlere sadece hatırlatmak istedim. Yeme bozuklukları aslına bakarsanız düşünüldüğü kadar nadir görülen bozukluklardan değil. Danışanlarımdan çok sık duyduğum bir şey. Ben bunun bir bozukluk, bir hastalık olduğunu bilmiyordum. Yıllarca sadece ne var yiyip kusuyorum sadece diye kendimi avuttum. Eğer siz de yeme bozukluğu yaşıyorsanız ya da yeme bozukluğu yaşayan birinin, bir ergenin ya da bir yetişkinin eşi, annesi, babası ya da kardeşiyseniz siz de farkındalık oluşturabilirsiniz ve eğer destek almak isterseniz biz Karşıyaka Çınar ailesi olarak sizlere destek vermeye hazırız. Yeme bozuklukları yaşayan kişilerin temel köken duygusu evet sıklıkla karşılaştığımız utançtır. Ama bu duyguya rağmen kendiniz için güzel bir adım atın. Biz size destek olmaya ve eşlik etmeye hazırız. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.